Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Livik oynayacağız arkadaşımla beraber. İnşallah güzel bir oyun olur. Hadi başlayalım açılırsa. <laughs>
Daha erken gelemezler.
Olmadı zaten. Var mı abla ya?
Galiba bir bot gördüm. Ha, arkaya da bir bot indi. Bak ya 4x alamadım.
4x lazım mı?
4x evet lazım.
Tamam.
O da botmuş.
Gel sana dürbünleri atayım.
Benim kaska ihtiyacım var.
Vardı şurada bir yerde. Şuradaydı galiba.
Marked a location.
Bir bakayım da. Bir bak burada.
Marked a location.
Tamam.
Yukarıya gidiyorum sesi. Nerede bu be? Ay adam gördüm.
Şey mi gerçek herhalde?
Bilmiyorum ki. Anlamadım. Çatıya çıkarsa öldüreceğim. Yok bot galiba. Bot gibi koşuyor. Şunun içinde.
Marked a location.
Hmm.
M4 var burada.
Ha, alırım.
Bunun içinde.
Marked an enemy's death crate.
Drop düştü şuraya doğru.
Tamam, drop yakını düştü şuraya.
Marked a location.
Hı hı.
<laughs> Aynen. Batu'nun nesi var acaba?
Neyi varmış?
3 kaskı varmış. <laughs>
<laughs>
Buraya kesin bir takım geliyor. Çok kastı.
Drop'a geliyordur belki. Biraz bekleyelim de.
Hmm.
Ha, drop alıyor. Ay, kayboldu adam.
Sağda birini baydım ben ama.
Ne tarafta?
Ha, gördüm.
Sis attı oraya.
Bak ağaca aynen.
Nasıl oynayabiliriz oraya?
Soldan görürüz diye düşünüyorum ama.
Ben sağdan gittim. Ay araba geldi buraya. Durdu.
Baydın mı?
Hayır önümde. Ay Allah'ım ölmem inşallah. Yok aldım. Ay hayır. Başkası da var burada. Ay arkadakisini de gördüm.
Yok.
Sıkıştım burada.
Seni alırsam sıkışmayacaksın da.
Onu aldım. Ay başkası da atıyor. Tam burası bitti. Az önceki adam kaldı. O da buraya gitmişti en son.
Marked a location.
Ya neredesin?
Buraya doğru kaçtı ya.
Allah Allah. Amma kayboluyorlar ha. Tepenin arkasında mı?
Kız en son önümdeydi bir tanesi de diğerini görmedim. Bir tanesi buraya geldi ama onu gördüm.
Abi canım. Şaka mısınız siz ya?
Nerede? İşaret atsana.
Ay ay kafadan yedim.
Kayada. Aha. Hayır ya. Dur sana gelmeye çalışacağım ben.
Gelirsin muhtemelen ya. Uzakta adam da.
İkisi de aynı yerde değil mi?
Bir tane gördüm. Diğerini görmedim. Kız tam nerede nerede diyordum. Orada kafa gibi bir şey gördüm.
Kaya.
Öldüm. Gördüm. Ay yandaki atıyor bak. Kitim var mı?
Ya bırakma işte ya.
Ay bıraktı.
Var var.
Alan dışındayız. Diğeri önümüze geçti muhtemelen.
Önümüzde de bir tane sis açacağım ben şöyle.
Eve gidip girelim mi önce? Burada. Sesini aldım.
Arkada.
Güzel.
Tamam. Tamam.
Arkadaşı nerede? O da mı öldü?
Hı hı. Öldü öldü. Ay dördü attım. Hı, drop'un yanında mıydık biz? Ne zamandan beri?
<laughs> Bakan olmuş mu?
Oha. M24 8x alınmamış bunlar.
Bakamamışlardır. Direkt geldik ya. Oradaki adamı öldürdüm zaten bakan. Orada birisinin ölmesi gerekiyor.
Hmm.
Bak burada.
Vay be. <coughs> Alana gitmemiz lazım. Hmm, İsteyelim.
Az önce çok kötü oldu. İki takım geldi oraya. Arada kalmıştım.
Çatıda bir tane adam var. İçeri girdi. Şuradaydı.
Marked a location.
Bot gibi davranıyor ama anlamadım.
Ay, arkaya gidiyor. Gördüm. Vurdum.
İşlemele adama.
<laughs>
Bir sürü mermi boşa gitti.
Atarım ben. 400 tane mermim varmış.
Maşallah.
<laughs>
<laughs>
Az önceki kadar iki silahım da M4'tü. Daha yeni buldum. Karı.
Senle buradayken tanıştık. <laughs> Burada bir yerde sürünüyorduk.
Hı hı, aynen. Sağ taraf, şu tarafta adam var.
Önümüzde de var.
Gördüm bir tanesini şuradaydı.
Marked a location.
Tam biraz yakınlaşalım mı?
Aynen bir alana girelim.
Alanda değiliz. Önce alana girelim de. Her zamanki... Ay önümüz. Koş koş alana, boş ver. Gördüm onu.
İnanılmaz iyi oldu bu.
Ne buldun?
<laughs> 6x.
Coverlı bir yer var mı orada?
Kayalar var. Bunlar nerede abi? Önümüzde bir yerdeler ama.
Önümüzde bir yerde tek kişi kaldı zaten. O da oradadır. Ha bak orada.
Ha geldi.
Eline sağlık.
Yeah.
<laughs>
Vallahi senin de eline sağlık. Güzel maçtı bu.
Aynen.
Bir defa adam akıllı bile çalabildik yani.
Aynen öyle. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Oh.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>
<laughs>